dostlarım əd. E, Bacım xəbəri olmasın, ona bir sürpriz eləyəcəm. Onun xarakterini tikəcəm. Baxaq bəyənəcəkmi? Sonra onu çağırarıq, baxaq nə deyəcək. Hazırsınızsa tikməyə başlayaq. Öncə qollarını tikək. 3. Belə. Sonra uzunluq belə, yüksəklik 1 2 3 4 5 6 7 8 deyəsən, amma bir də sayaq. Bəlkə səhvdir. 1 2 3 4 5 6 7 8 bloku imiş. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 burak səf imiş. 1 2 3 4 5 6 7. Bunları da biz qoyaq 8. İndi bunun eynisini buraya də eləyəcəm. 6 7 və 8. Görümüş olduğunuz kimi qollar da hazır. İndi bədəni. Bədəni isə e, belə imiş. açıq yaşıl. Sonra gri kahveyi beton. Sonra bunları doldururuz. Sonra bu açık diye açık demeyecek bu gri açık değil bu yani. Sonra bir iki üç dört beş altı blok. 1 2 3 4 5 6 7 7 blokta düz iymiş. Burayı da qəhvəyi beton. Sonra 3 blokda yuxarı bunu da. Açığ yaşlı imiş. 1 2 3

4 5 6 7 və 8. Bir də hesablaq baxaq. Bunun eşit olmalı imiş. Sonra. Sonra bunların hamısını belə dolduracaq. Öncə belə. Buralarda çünki saç olacaq. Onun üçün. Ə. Hmm. Bunlar silək. buradan bela. İki blok. Sonra iki blok da bela. Buradan. Düz, düz mü? Ha, Buradan da 3 <laughs> 1 2 3 4 blok 1 2 3 4 Ondan sonra Bunlar bence belediye sonra bunların hepsini doldururum Bitti Sonra satışlarını elmeye başlayak 2 1 ve 2 Buradan 2 Buradan 1 sonra bu kazmalıyız da belə ondan sonra bura sarı betonlarla aha burada neymiş 3 blok imiş 1 2 3 buradan bunu silecek ondan sonra bunları da bu renkli dolduracak Superdir, mənəcə qəşəng oldu. Oxşadı. Keçək indi başını eləməyə. Baş elə də çətindir. Bağız olacaq. Onda bir dedim. Deyim dedim. Gözləri yaşıl və ağ. Ah. Yaşıl və ağ. Ah. Tamamdır. Qalanda dolduraq. Gözləri də hazır. Sonra 3 ee, blok Bak Bu birazcık 3 blok böyle Sarı Ondan sonra 1-2-3-4 Bunlardan Sarı beton 1-2-3-4-5-6-7-8 Blokta Burada. Bunun absanlı olacak mı hayır. Aha. Yok çok hündür oldu. Ben düzenlemişim ama bir şey sefiymiş. Aha. Bir iki bloğuymuş. Bir ve iki. Bitti dostlar. Göstermeye hazıram. Bakacaklar sevinecek mi? Hoşuna geleceğimi. Şimdi onu çağırırım. Dostlar Aylin geldi. Şimdi yanındadır. Sana e, bir şey hediye edemek istirdim. Sürpriz. Senin karakterin. Aa ne güzel olur. E, bu arada Hamza salam dostlar. Bence ben karakterimi çok beğendim. Çok güzel sürpriz oldu. Çok sağ ol. Dostlar, e, mənim tikdiyim e, karakteri şey elədim, düzətdim, çox bəyəndim. Siz də video bəyənməyi və kanala abunə olmağı unutmayın. Sağ olun dostlar, özünüzə yaxşı baxın. Bye bye. Bye bye.